Gel anneciğim. Mersin nerede olmuş ha? Gel. Peki kurumsal hayatı bir gün bırakırsam nereye taşınacağım göstereyim mi? Ben işte bu yüzden çok rahatım. <laughs> Ben işte bu yüzden hiçbir zaman birikimim olsun, işte şehirde bir evim <laughs> arabam olsun falan hiç umurumda değil. Hiç. Sabahleyin şuna uyanıp akşamleyin manzarayı göstermek için tepe bir yere çıkmam lazım şimdi. O çok mümkün değil. Değil mi Lesi? Ne yapıyorsun oğlum? Başka köpeklerle bir oluyormuşsun. Ortalıkta kavga çıkartıyormuşsun. Döverim bak. Biz de buna Lesi diyoruz da Lesi de değil bu. Aha nar. Narlar oldu mu lan? Narlar geçti değil mi? Tüh. Annem biraz ayırmış. Onlardan yiyorum en fazla. En kötü. Anamın çiçekleri. Mini çiçeği. Öf. Mersin çok... Lan! Hanginiz Lesi? Lesi oğlum. Ben seni çağırıyorum. Bu köpek geliyor benim yanıma. Ben de seviyorum salak gibi. Anne bu köpek kimin? Bu köpek kimin? Lesi'nin benzeri olan. Salak Lesi. Bu çocuk da burada bağlanmış bekliyor. Şurada kasımpatı. Al kasımpatı almadınız diyorsanız. Aha ben aldım hemen. Oğlum git. Sen bizim köpeğimizdesin. Git git. Hoş. Anne nar, nar ben, bana ayırdın mı? Hem. Şurası bizim zeytinliğimiz. Bunlar on küsur yaşında. Anne şunun ekşi mi portakal mı? Portakal getireyim dur. Ben uykum açılacağına benim uykum geliyor ha. Arkadaşlar o zeytin. Aa, zeytin ama çok pahalı. Zeytin çok pahalı diyorsunuz ya. Aha. Bak görüyor musun? Böyle böyle toplanıyor bu zeytin. Böyle böyle dökülüyor. Birer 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 toplanıyor. Hala başında üçer beşer tane var. Bunlar beklenerek toplanıyor. Öyle çok konuşmayın. Şehir bebeleri sağ olsun. Abarttığı için böyle şeyler. Bak hala insanlar zeytin topluyor. Bir yerden ses geliyor. Zeytin bakırına zeytin toplama <laughs> sesi alıyorum. <laughs> Ananı, ananı. Aa, acıdı elim acıdı.
Portakalımızı alalım. Portakal. Şunu alacağım. Rengi çok güzel olmuş. Bu şeyden aşılama mı acaba? Ekşiden aşılama portakal mı? Portakalın bir tarafı biraz ekşi gibi duruyor. Eşki. Hoş. Tek. Allah Allah, elin köpeği kıçımda duruyor ya. Baksana çok çiçeği. Şu elma ağacı. Burada normalde elma olmuyor. Ama annem oldurdu. Nasıl olduysa. Annem oldurdu onu. Anne şu tenel ağacı mı? Ha. Ney bu? Ha. Ee? Tam bu defne ağacı. E bu ne? Ara yerde yetişen şey ne? Bunu kestir ya. Bu burayı boş boşuna sarmasın. Bir şey yoksa meyvesi falan. Sen kimsin? Bu evin her yerinden köpek damlıyor. Annemin çiçeklerine bak. Nasıl? Maximus. <laughs> Annem şuraya şey koymuş. Elektrikli süpürge. <laughs> Elektrikli süpürge şey yapmış. Oha, yoncalara bak nasıl büyümüş. Bunlar böyle mosmor olacak hepsi. Şuraya bak. Oo. Very nice, very nice. Üzüm falan kalmadı tabii. Üzüm sezonunu geçtik. Şurada ne var bakalım. Oha. Aa. Fesleğen var. Çilek melek bir şeyler koymuş buralara. Ondan sonra şurada da şeyler var bak. Marulları güzel olmuş. Şu ne? O da marul. Kameradan gördüm. Ya babam kesmiş bunu bak. <laughs> Patlıcan çiçeği. Şey olmuş, mevsim de geçmiş zaten.
Şunun güzelliğine bak ya. Miau. Ne oldu? Sen gelip Zekeriya'yı rahatsız ediyorsun ama. Küçük köpek. Hı? Miau. Miau. Burası bizim garajımızın giriş kısmı. Şurada biraz daha çiçeğimiz var. Zeytinimiz var. Çeşit çeşit ağaç var bu tarafta da. Aha, bütün ağaçlar birbirine dolandı artık. Anacığım hepsini şey yapıyor. Durma. Kızım. Zekoş'u da salsam böyle oynasa siz de çocuğumu dövmeseniz ne güzel olur. Ya manzaramız çok güzel lan. Çok güzel yani. Daha bir de yeni yeni burada mesela ağaçlar dökülmedi, yapraklarını ayırmadı. Ankara'da mesela şu an ağaçların başı çıplak. Bakın. Akdağ'da kar yağmış. Babadağ tarafına da kar yağmıştır da buradan gözükmüyor. Arka tarafa dolanmam lazım. Kara kö- köpek. Neydi senin adın? Gölge miydin sen? Gölge. Efendim? Ne? Ne var burada? Hey tamam. Alırım onu. İtalya'dan ben sana çiçek tohumu getiririm. Gideceğiz de inşallah dönebiliriz. <laughs> Muşmula. Yani yeni gün diyorlar. Yeni bir şey. Neyse her neyse. Annem şuraya çamaşır asmış. Onları çekersem beni öldürür. <laughs> O yüzden şöyle gideyim. Şurada bir sürü zeytinliğimiz var. Yani bunlar bizim zeytinimiz değil. Amcamların, halamların zeytinlikleri. Şu annemin bostanı var. Belli mi bostan oldu? Ne dikmiş kız buraya bu? Fasulye dikmiş, fasulye. Fasulye dikilmiş. Şurası da bizim zeytinimiz yine. Birisi var orada. Şurası da bizim zeytinimiz. Bir yerde zeytin var bayağı. Burası da bizim zeytinimiz.
Bak siyah siyah başında var. Aha bundan toplanıyor zeytin bak. Burada bir sürü ısırgan otu var, ot var, eline batıyor. Canını yakıyor ve sen... Kara köpek gelme ya. Git lan. Git. Git. Şurada bir dut var, amcamların dudu. Bu da böyle kendi kendine çıktı kayısı. Deli kayısı diyoruz biz ona. Şimdi he. Anne ya of. An yapmış oraya. Hayatta çıkılmıyor. Şurası da karşıda baba da. Eskiden buranın manzarası çok güzeldi. Ben şuraya ev yapmak istiyordum. Hem oranın manzarasını görüyor, hem de buranın manzarasını görüyor diye bungalov ev yapmak istiyordum. Ama evimizin yanında şöyle bir su deposu var. Ben bu <laughs> patlayacak diye çok korkuyorum. Yani bir konuda babam patlamaz diyor. Babam diyorsa kesin doğrudur yani, mühendis bey, doktor bey. <laughs> O yüzden korkum ya bu benim. Yani gerçekten böyle dışından da böyle rutubet dökülüyor ya, camları kırık falan. Acayip korkuyorum ben bundan. Bütün çünkü köyün suyunu bu karşılıyor. Bu mersin vermiyorum anne şey meyve. Bunun meyvesi mi geçti? Bu mersin meyve veriyordu.
Veriyordu da geçtiler gari.
Şu ceviz ana. Gözükmüyor.
Bir de bir şey var. Ne o? Yaban, yaban.
Ha gördüm. Siyahtan yedim de çok acı o.
Deli mersin var. Yok, ondan yersen o var bir.
Mm-mm. Yeme can. Yeme can. Akasya tam bitmiş ya gari. Yaşlanmış inmiş gari yere.
Ben kestirdim ama.
Yani. Fisillememiş de pis pis pisi.
Geliyor.
Me. Köpek de şeyin aynısı tam. Lessi'nin aynısı. Buraya ne koydun anne? Biber mi var burada? Burada ne var? Ne koymuş anne? <laughs> Susam koymuş. Çocuğum. Gel. Pis, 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 pis. Araba geliyor, araba geliyor. Gel. Pis, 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 pis. Salak. Gideceksiniz vallahi ben olmasam. Evet, bugünkü sabah gezintimiz bu kadar. Yarın da başka bölgelere gezinti yaparız. <laughs>